Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Size bugün ne yapacağız? Gördüğünüz gibi Hypixel biz kardeşlerim, canlarım, ciğerlerim, Murder Master, Murder Master'ı oynayacağız. Hadi bakalım katil kim oynuyoruz yani kısaca. Hadi bakalım. Şimdi kardeşlerim, canlarım, ciğerlerim. İnşallah bizi katil yapar. Ne olur katil olmak istiyorum. Ne olur şey e, katil Ay innocent dedi. Ha, bana insan diye. Çaktım açı. Ben unuttum unuttum. Katil kim? Ya son oyuncuda gire gire son oyuncuya gire gire unuttuk vallahi bak. Buranın sistemini vallahi. Ne bu? Kürek. Kürek. Ana kartopu veriyor, ver ver. Katil, katil bizi kovalarken atarız. <laughs> Katil bizi kovalarken atarız, atarız, atarız. Ee, işliyor mu lan? Ne? Ne? İşliyor lan, işliyor, işliyor, işliyor vallahi arkadaşlar katil bizi kovalarken biz bunları dan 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 kafasına kafasına atarız. Kafasına, ağzına, yüzüne. Şimdi e, şöyle bu arada katil kimin farklı farklı modlarla oynayacağım. Sıkıntı yok yani. Bir tek bunlarda kalmayacağım. Hatta mini game tarzında yapacağız bu videoyu. Şimdi ben neredeyim? Lan Among Us oynuyorsun sanki, şuna bak. <laughs> Ee, şuradan çıkacağım. Yok. <laughs> Lan sen bu değil. Tamam bu, bu değil, bu değil. Tamam pem, pembiş pembiş değil. Among Us oynuyor sanki ama ben safe'im. Ben pembeye safe'im. Ee, safe'im pembeye. Ben pembeye safe'im. <laughs> Oğlum katil yalnız çok seri öldürüyor ha. Çok seri öldürüyor. Çok seri. O vardı. O mu lan? Sensin lan. Bence katil sensin. Ee, sen katilin sen olma ihtimali var mı? Abi katil o ya. Vallahi katil şu. Ee, şu. Bence katil o. Bir dakika. Okumu ver. Oh, tamam aldık. Anam bir kişi daha öldü. Oğlum. Katil kim? Cidden katil kim? Çok korkuyorum. Şu an var ya, ölümüne korkuyorum. Sen misin lan? Okul olması, okul olması katil değilsin anlamına gelmiyor. Burada katiller de ok alabiliyor. Değil mi kardeşlerim, canlarım, ciğerlerim? Oğlum bak. Burada adam ölmüş. Yeşilmiş katil. Yeşil hadi lan. Vur yeşili. Vur oğlum yeşili. İnşallah bir akı değildir arkadaşlar. İnşallah hadi hadi yeşil hadi. Buraya müzik koyuyorum, koy. <laughs> Yazık şu tipe bak. Neyse ikinci ele geçelim. Lanet olsun, lanet olsun. Gene innocent olduk. Innocent. Innocent olmak istemem ben ya. Ben katil olmak istiyorum. Ben herkesi kesmek istiyorum. Şu tipe kılığa bak. Şuna bak. Neyse yok. Aha bunlar vurunca gidiyor mu? <laughs> Bu ne lan? Ya bu ne oğlum, psikopatlar. Vurun kırın arkadaşlar. <laughs> Oğlum ya bu ne?
Oğlum bak ben tırsıyorum bak. Şşt. Lan gördüm gördüm, yeşil yeşil. Lan gözümün önünde adam öldürdü. Arkadaşlar ee, reportla. <laughs> Oğlum gözümün önünde adam öldürdü. Kim o? Yeşil yeşilli komando komando. Komando komando katil. Komando katil. Benim gold bulmam lazım. Adam gözümün önünde adam öldürdü. <laughs> Dur. Oğlum beş tane beş e, şey beş tane aldık. beş tane beş tane. Almayın lan goldlarımı. Goldlarımı almayın oğlum, ben katili biliyorum. Dur öldüreceğim. Yiyeceğim, ıstıracağım katili, ıstıracağım. Ağzını yüzünü tepikten dalacağım katili. Benim insanların içinde durum, bulunmam lazım. Durunmam lazım ya. Bulunmam lazım. Heh, aldım yayımı. Gelsin lan. Gel lan buraya. Nereye lan? Nerede lan? Nerede? Nerede? O nerede lan? <laughs> Nerede lan? Arkadaşlar şey ben çok korkuyorum. Aha. Dur. Abi yayı, yayı kaçırırsam ben ben körüm ya. Nasıl? Nasıl gitmedi o yay? Ya şey doğru doğru unuttum ben. Ben şey unuttum ya. Unuttum. Ee, şey olduğunu unuttum. Arkadaşlar Hypixel'in Luckpixel olduğunu bir ara unuttum ben. You win. Güzel. Güzel demedik ama ya o yayın nasıl gitmediğini aklında aslında gitti de. Luckpixel olunca ne oldu? <laughs> Luckpixel olunca böyle oluyor arkadaşlar. Ya neyse diğer oyuna geçeceğiz hadi. Ve katil kimin Assassin modunda devam ediyoruz kardeşim, canlarım, ciğerlerim. Hadi bakalım. Şimdi biz kimi biz biz kimi öldüreceğiz? Biz kimi öldüreceğiz? Aaron diye bir adam var. Mavi kılıklı bir tipsizi öldüreceğiz biz. Biz mavi kılıklı bir tipsizi öldüreceğiz. Şu kalbimize, kalbimize de iyi bakmamız lazım. Dınk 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 falan atarsa vurma, vurmamız lazım. Evet, Luckpixel. <laughs> Herkes ortadan gitti. Mavi, biz mavi mavi diye bir adam öldüreceğiz. Ee, mavi. <laughs> Tamam. Ee, şey turuncu. Bana vurma isteysen. Bana vurursan var ya gidersin iki dakikada. Şimdi turuncu. Ee, şunu biraz açmak istiyorum. Kalp seslerine e, şey. Ah, hadi bakayım. Aha, kalp sesi atıyor. Kalp kalp. Kalp atıyor. Gördüm. Kalp atıyor dedim ama ya. Vermiyorsun. Biz e, şimdi kimi arıyoruz? Gene aynı adamı arıyoruz. Ne oluyor? Bu ne lan? Bu ne oğlum, bu ne? Aynı adamı niye arıyoruz biz? Arkadaşlar ee, biz Aron'u arıyoruz. Biz gene Aron'u alıyoruz, Aron'u. Aron diye bir arkadaşımızı arıyoruz. Oğlum kalp seslerine çok dikkat etmem lazım var ya. Şu adam bulalım artık ya. Tanya, biz Tanya, Tanya diye bir hanımefendiyi arıyoruz. Ha gördüm. Temiz lan. Anam değilmiş. Kör olduk vallahi, kör olduk ama benziyor.
Değil değil. Arkadaşlar boşver. Kalp atıyor. Hadi bakayım koçum. <laughs> Kalplere çok dikkat etmeniz lazım. Abi kalplere çok e, şey kalplere çok dikkat etmeniz lazım. Adam suratıma balta fırlattı. Adam suratıma balta fırlattı. Yamuk kafalı. Arkadaşlar valla benim anladığım kadarıyla bu oyunda şey böyle zevk almadan zevksiz, zevksiz bir şekilde pusarak oynayacaksınız. Klasik hele, klasik yani her oyunda her oyunda işe yarar zevksiz böyle pusarak oynamak. Herhalde öyle oynanacak bu oyun. Valla bu ne ya? Bu ne arkadaş? Bir, bir oyunda pusarak oynanmazsın ya. Kim öldürecek? Tim diye, tim diye bir adam öldürecek. Tim. Gel buraya. Yok bu değil. Buymuş lan buymuş. Ona vurdu, o sandı, o sandı. Kör olduk. Smoke. Smoke. Oğlum kalplere çok dikkat etmemiz lazım var ya. Arkadaş balta fırlatma mantığı nereden geliyor? Tipi yamuk herifler. Öldü zaten. Gebersin. Tipsiz. Evet arkadaşlar Farmant'ın e, birinci bölümüne devam ediyoruz. İkinci bölüm diyecektim, kafam eridi yandı. Yani şey arkadaşlar e, pusarak, oyunu pusarak oynamanız lazım, öyle söyleyeyim size. Valla yoksa bu yamuk kafalar, ruhsuz herifler sizi gelip öldürüyor. Öküz kılıklılar diyeyim ben daha doğrusu. Şu tipe bak, beyaz at. Beyaz, beyaz at. At olduk. At. Arkadaşlar e, biz at olduk da şöyle kafa yukarı kaldırıp mı gitsek? Ne yapsak oğlum, ben çok korkuyorum. At. Biz at olduk da arkadaşlar. İyi kötü tamam. Hadi iyi at olduk da biz. Yemesinler bizi. Isırmasınlar bizi. Isırmasınlar. Şu aslında tavuk tavuk tavuk. Tavuk. Tavuk yok mu? Tavuk. Abi tavuk. Git lan. Git buradan. Git buradan. Git buradan. Git git. Heh, şey, öyle kal. Heh, öyle kal. Kafa yukarı kaldır. Oğlum kafa yukarı kaldır. Bu arada bunu unutmayın. Kafanızı her zaman yukarı kaldırın. Yani şey aşağı doğru bakmayın. Bak. Bak beyinsiz aşağı bakıyor. Fark edecekler. Ben gidiyorum. Ha şurada, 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 şurada. Oğlum kafasız mısın? Gitsene. Kafası. Nerede, nerede, deli, nerede deli var bizi buluyor. Ulan akıllısı bizi bulmaz. Delisi yanımızdan ayrılmaz. <laughs> Bu ne ya? Oğlum kafanı aşağı doğru baktırmasana evladım. Adamın bizi fark edecek. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Ee, arkadaşlar, e, Allah cezanı vermeye senin. İki tane, üç tane adam var. Ben dedim ne olur lan. Şşt, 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 ne olur lan ben dedim. Ben, onu ben sanacak. Hayır hayır. Ne olur ne olur ne olur. Senin ağzını yüzünü.
Yo, ne yap biliyor musun? Bak sana, sana en güzel şeyi söyleyeyim. Ne yap biliyor musun? Bak ben şuradayım ya. Şşş dedi. Dur dur dur. Dur. Bekleyin bekleyin dur dur. He, şuraya oradayım ya bak. Gel buradan vur. Daha güzel olur. Daha mantıklı olur. Arkadaşlar biz gene öldük. Evet arkadaşlar, ikinci partimize devam ediyoruz e, farmandığımıza. E, şey o daha deminki kafasız e, yamuk kafalı arkadaşlara ben bir şey söylemek istiyorum. Allah akıl fikir versin diyeceğim. Gerçi veriyor Allah akıl fikir de kullanması zor. Hani biraz herhalde kullanmayı bilmiyorlar. Aslında kolay bir şey. Niye bilmiyorlar kullanmayı, ben de bilmiyorum. Depikten girişeceğim. Yani şey yani abi. Adamlar yemin ediyorum bak bir I Q, bir I Q, vallahi bir I Q. Cidden bir I Q. Adamlar bir I Q. I Q'lar bir. Çalışmıyor. Birden, birden fazlasını görmüyor vallahi. <laughs> Abi adam üç dört tane yanımızda adam var. Adam havai fişek atıyor. Böyle psikopat. Şu gidişe bak, şu gidişe. Şu gidişine bak Allah aşkına. <laughs> Ona lan. Şundan felaket şüphelenirler bu arada. Ya chat. Bu ne ya? Allah aşkına. Ben ee, şu... Oha. Ha gitmiyor değil mi? Öyle yani. Öyle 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 yani. O kadar değil. Dedim gidiyor herhalde. Ya chat Allah aşkına bu ne ya? Kafayı yiyeceğim, çıldıracağım. Bu arada ben çok güzel yer buldum. Arkadaşlar oh şey, e, şey keyfi, ne keyfi? Kafam yandı. He, kafam yandı. Gemi keyfi. Ah vallahi mis gibi, mis gibi. Gemi keyfi. Bu <laughs> adamlar nerede doğuyor lan? Ben bunların doğuş şeklini bilmiyorum bak. Şşt, şşt, e, şşt, lan nerede doğuyorsunuz? İnşallah şurada doğmuyorlar. <laughs> Ya chat bu ne ya? Hiç kimse yok lan. Anam iki tane katil var. Ben bunları atarım o zaman. Katil falan yoksa. Bak şey katil falan yoksa bunları atın. Vallahi atın. Ama varsa atmayın bak. Adam üç tane adam dibimizdeydi gördünüz zaten. Adam havai fişek havai e, fişek atıyor. İnşallah herkes güzel saklanmıştır. İki tane katil var. Kaç dakikanız var? üç dakika. üç dakika boyunca ben burada bekler miyim? Beklemeyebilirim aslında, böyle biraz oh oh manyağı yapabiliriz belki de. Burada kaçacak yer yok. <laughs> Kaçacak yer yok arkadaşlar burada. Ya chat bu ne? Ee, gelin lan. Oh, şimdi hiç çantam yok. Vallahi şey ah kebap. Şunları da yap. Mis gibi. Mis gibi, bunu keşke yapmasaydım. Orada adam gördüm. Ya chat bu ne Allah aşkına. Oğlum biz güzel yere saklandık. Çok güzel yere saklandık herhalde. Gerçi bu güzel, büyük bir map bu. Dur ben sıkayım, o, sık, o sıktı. O sıktı sancak. O sıktı sancak. O sıktı sancak. <laughs> Anam. Ben shift'e basmasam da olur ya, aynı mantığı uyguluyorum. <laughs> Ya chat. Şşt, şşt. Hayır lan hayır. Şşt, hayır.
Görme görme. Görme görme görme. Görme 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 görme. O köpeğim ben, o köpeğim, evet o köpeğim, ona vur. Ee, şey e, şey chat. E, chat. Ya chat, ben çok korkuyorum. Oğlum şu e, şu yamuk kafalı bizi bulacak ha. Şu <laughs> adam adam arkasına gidiyor. <laughs> Oğlum köpeği niye görmedi bu deli? <laughs> Evet, yerden doğabiliyor, doğabiliyorlar. Doğabiliyorlar ne ya, doğabiliyorlar. Ya şuna bak. Şu yamuk kafalıya bak, geliyor. Gel bana. Şşt, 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 gel bana, beni unut. Beni unut, onlara git bak. O şu tiplere bak ya. Şu... <laughs> Oh mok sıkmam bir daha. Ben oh mok sıkmıyorum. Ben oh mok sıkmıyorum bir daha. Şurada da kayboldu. Çok korkuyorum. Arkadaşlar bu nasıl oyun oluyor? Ya bu nasıl oyun oluyor? Ay, kırk beş, kırk beş saniye kalmış. kırk beş e, saniyede kaçar. Kaçar oğlum biz. Nereye gelin lan buraya? <laughs> Şunu da bırak. Bunu da at. Ya chat bu nasıl oynuyor? Gelin lan yamuk kafalar. <laughs> Yamuk bak, gezeyim gezeyim, zıplıyorum lan, zıplıyorum. Köpek olarak zıplıyorum. At at. At olarak at. At. Vallahi at olarak zıplıyor. At alayım şöyle. Atla beraber zıplıyor. Allah kazandık oyunu. Chat. Kazandık. Atım oğlum ben, at. Bakın ben atım. Kaçıyorum. Şşt gel lan. O nedir lo? <laughs> Şu tipe kulağa bak. <laughs> Kaç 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 kaç. <laughs> G G güzeldi ya. <laughs> Oğlum ya, at olarak kaçtık adamlardan. <laughs> Güzel güzel bak, eğlenceli oyun. Ne güzel eğlenceli oyundu bak harbiden bak. Ne güzel ikinci oyun da öyle olacaktı işte, yerimizi belli eden bir daha küler olmasa. <laughs>
O zaman arkadaşlar ne yapalım, videomuzun sonuna gelelim kardeşlerim, canlarım, ciğerlerim. Videoyu beğendiyseniz bir abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Canınızı, canınızı yerim valla, bildirimleri açarsanız her at, her at, her yaptığım canlı yayından, her yaptığım videodan haberdar olursunuz. Görüşmek üzere diyorum. Bye bye.